Dikkat dağıtmak yok. Çünkü bugün çok önemli. Düzenleme günü. Orta Çağ'ın Equestria'sını anlamak. Pony tarihi bölümüne konacak. En iyi numaralar. Bu klasikleri. Liste yapma sanatı. Aslında bunu yeniden okusam iyi olur.
<laughs>
Spike, sen neye gülüyorsun?
Bu güzel ufaklık kendime doğum günü hediyem. Bir ateş yakutu. Aylardır bekletiyordum. Artık neredeyse hazır. <laughs> Hey! Beni dinlemişsin. Koridoru koca bir raf gibi kullanmışsın.
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Merhaba. Evde kimse yok mu? Twilight. <gasps> Bu bir ateş yakutu mu?
Hediye sorunu.
En az yirmi karat olmalı. Kesilmemiş ve el değmemiş.
Ve elbette leziz.
Aa, müsaadenizle çocuklar.
Oh, a, a, elbette. E, moda tarihiyle ilgili kitabın var mı diye sormaya geldim. Az önce sen leziz mi dedin?
Elbette. Doğum günüm gelecek hafta ve bu da yemeğim olacak.
Bununla başla.
Sağ ol Twilight. Buruşuk tafta pelerinlerin bu sezon geri döneceğini hissediyorum. Ve önderliğini de ben yapmak istiyorum. Güzel olduğu kadar lezizdir de Spike. Hiç bu kadar göz alıcı bir şey görmemiştim.
Yani gerçekten sevdin öyle mi?
Sevmek mi? Ben, ben buna bayıldım.
Ha. O zaman sende kalmalı. Bu güzel mücevherin senin olması gerekiyor.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne kadar düşüncelisin. Oh, küçük Spikey Vikey.
Çok teşekkür ederim.
Vay canına Spike. Bu şimdiye kadar yaptığın en nazik, en cömertçe şeydi. Rarity'yi hiç böyle görmemiştim.
Böyle dostlar için ne yapsak az.
Hazırlıklar tamam Spike. Birazdan herkes burada olur.
İşte mükemmel. Her şey kusursuz oldu.
Her şey sayılmaz.
Bir bez mi? Anlamıyorum. Olmaz Twilight. Yıkanmayı sevmiyorum diye şimdi de bunu mu buldun?
Çok geç Spike. Her yerin kir içinde.
Aa, yeter. Aa, yapmasana.
Aa, olmaz.
Dur artık.
Dur.
Twilight.
Mutlu yıllar.
<laughs>
Parti başlasın.
Yoksa bunlar bana mı?
Elbette doğum günü çocuğu.
Mutlu yıllar Spike.
Ee,
Doğum gününde hediye verildiğini bilmiyor musun?
Şey aslında bu Ponyville'deki ilk doğum günüm. Genelde tek hediye alırım. Twilight'tan. Kitap.
Hediye demişken, bu yeni tafta pelerin modellerimden hepinize birer tane yapacağım.
Vay canına.
Harika. Küçük Spikey Viking'in cömertliğinden esinlendim. Bana bu ateş yakutunu verdi. Bu şimdiye kadar gördüğüm en nazikçe hareketti. Hmm.
Applejack, bu battaniye için teşekkür ederim. Yenisine ihtiyacım vardı.
Yapma Spike. on beş kez teşekkür ettin. Utanmaya başlıyorum artık.
Teşekkür edip duruyorum arkadaşlar ama size minnettarım. Keşke bu parti hiç bitmese.
Bu parti bitecek çünkü keklerin senin için hazırladıkları özel pastayı yemek için Sugar Cube Corner'a gideceksin.
Bu harika.
Oh. Partinin biteceğini söyledim ama şu anda bitmesi gerekmiyor.
Merhaba Bay ve Bayan Cake.
İşte günün ejderi. Mutlu yıllar Spike.
Sağ olun.
Doğum günün olduğunu öğrenince yeni tarifimizi denemeden duramadık. İşte Safir.
Vay canına. Çok teşekkür ederim. Önce dostlarımdan bir sürü hediye aldım. Şimdi de muhteşem safir pasta. Ne gün ama. Buna bayıldım.
Olamaz. Özür dilerim Cheerilee.
Aa, önemli değil. Sen neden böyle heyecanlısın?
Pinkie Pie cake'lere gitmemi, doğum günüm için bugün bana özel pasta yaptıklarını söyledi.
Şey, mutlu yıllar Spike. Keşke sana verebileceğim bir şey olsaydı. Al. Al bakalım.
Vay canına, ciddi misin?
Tabii, herkes doğum gününde hediye almak ister. Doğum günün kutlu olsun Spike.
Keşke her gün doğum günüm olsa. Pinkie Pie doğum günümü cake'lere söyleyince pastam oldu. Ben Cheerilee'ye söyleyince bana bu şapkayı verdi. Hmm. Acaba... Hey sen Lickety Split, ne güzel topun var. Ve bugün benim doğum günüm. <laughs> Bu inanılmaz bir şey. <laughs> Hey Cumbak, bugün benim doğum günüm.
Mutlu yıllar Spike.
Bana bir şey vermeyecek misin? Mesela doğum günü hediyesi.
Um, hmm, aa, bir şeyim yok ki.
Şu çiçeklere ne dersin? Onları alabilirim.
Spike! Ah, affedersin Cumbak. Sanırım Spike kendini biraz fazla kaptırdı.
Ah, sorun değil. Ah, mutlu yıllar Spike.
Sen ne yapıyorsun? Artık hediye istemeye de mi başladın?
Vay canına. Haklısın Twilight. Bana ne oldu bilmiyorum. Beni kurtardığın için sağ ol. Cheerilee'ye şapkasını geri vereceğim.
Sorun değil. Sonra evde görüşelim mi?
İyi olur. Güle güle. <laughs> Spikey Vikey'e başka hediye veren yok mu?
Vay canına. Hiç uyuyamadım Spike. Çok güzel bir rüya gördüm. Aa, sana inanamıyorum. Bunları nereden...
Olamaz, ne oldu? Bana neler oluyor Twilight?
Bilmiyorum. Dün geceyi düşün. Bir şey oldu mu?
Spike. Ben seni gördükten sonra ne yaptın?
Konuşmaya gittim.
Spike!
Ha?
Kiminle konuşmaya gittin?
Da, hatırlamıyorum. Hey, küre benim olsun mu? Zaten kullanmıyorsun. Ha?
Ha?
Peki ya bu kitap?
Spike, senin için endişeleniyorum. Genelde şey değilsindir, yağmacı.
Kollarım da bu kadar uzun değildir. Bana ne oluyor?
Merhaba. Pekala, sorununuz nedir sizin?
Bu Spike. Ve bir sorunu var. Eskiden daha ufaktı ve ona ait olmayan şeyleri almaya çalışmazdı.
Pekala, o zaman şöyle bir göz atalım, ne dersin? Şimdi aç bakalım ağzını uslu çocuk, hiç çekinme. Hadi aç bakalım ne varmış, hadi bakalım.
Evet, sorun ne doktor?
Şey, sanırım sorunun ne olduğunu buldum. O bir ejderha.
Bu bir sorun değil. O hep bir ejderhaydı.
Ah, bu her şeyi açıklıyor. Bak, ejderhalar hakkında hiçbir şeyi bilmem. Bebekler hakkında bilirim. Belki de veterinere gitmelisin.
Aa, tamam, teşekkür ederim doktor.
Hmm, şey, kafam karıştı. Köpek getirsen saniyeler içinde teşhis koyarım. Yılan daha çabuk. Ama açıkçası hiç ejderha deneyimim olmamıştı. Hanimiş cici köpek, hanimiş cici köpek.
Ee,
Otur.
Yine de teşekkür ederim. Gel Spike.
Hmm, olgunlaşmaya başlamış. Yaşananların sebebi bunlarmış.
Olgunlaşmaya mı? Yani sadece büyüyor mu? Ama bu her şeyi alıp durmasını açıklamıyor.
Bir ejderin kalbi aç gözlülüğe meyledince gerek vardır acele edip engellemeye. Ne kadar büyürse o kadar yönelir açgözlülüğe. Bu vasıf kontrol edilmezse, Spike almayı sürdürürse çoğalıp gider böyle ve dönüşür korkunç bir şeye.
Yani bir ejderha ne kadar eşya toplarsa o kadar aç gözlü olur ve büyür. Ama kontrolden çıkmadan önce onu nasıl durduracağız?
Canavar yönünü köreltmek istiyorsan başarılı olursun. Onu açgözlülükten alıkoyarsın.
Hı? <laughs>
Ondan uzak dur.
Spike istiyor.
Scooter'ımı alamayacaksın.
Spike istiyor.
Hey Spike, şu harika süpürgeye bak.
Spike istiyor.
Hadi koca bebek, şu inanılmaz süpürgeye bak.
Spike istiyor.
İstediğin kadar uğraş. Çıkmana izin vermeyeceğim. Oh, Spike, bu odayı yeni toplamıştım. Ah, şimdi ne var?
İyi ama Ponyville'de kim elmalarımı çalar ki? Hatta dahası yapraklarımı kim çalar?
Applejack, yardım et. Spike kötü durumda. Onu bir an önce durdurmalısın.
<laughs> Ah, iyi şakaydı Twilight. Küçük Spike kötüymüş. Ah, ne komik. Twilight, ipimi getir. İmdat!
Ha? Ay.
Ay.
Ay, sakın ha. Kendinizi bağladığınızı söylemeyin.
Bizi hemen şu ipten kurtar.
Ha?
Hı, bu neydi?
Fluttershy'in sesine benziyor.
Fluttershy, Fluttershy.
Yukarıdayım.
Ne oldu?
Sincap dostlarıma dans etmeyi öğretiyordum ve bir anda öfkeli ejderha... Ay, üzerimize doğru geldi.
Ama o Spike'tı.
Spike mı? İyi de neden tavuk kümesimi çalsın ki? Öylece yerden söküp içini bir sürü elma ve başka şeyle doldurdu.
Ha! Bu da Pinkie Pie'in sesi.
Hadi kızlar.
Ver, geri ver.
Pinkie Pie, ona pasta vermeyi kes.
Ona pasta vermiyorum. Ona pastayla saldırıyorum. Ne cüretle pastamı alırsın?
Ee, tamamen kontrolden çıktı. Kim bilir şimdi nereye gidecek?
<laughs> Fena sayılmaz. Hmm. Beni yere indir hemen. Ne kadar kaba.
Merak etme Rarity, seni kurtaracağız.
Onu hemen yere indir.
Tabii eğer sakıncası yoksa.
Ciddiyim ejderhacık.
Ha, onu bırakmayı düşünürsen sana minnettar oluruz.
Hemen bırak dedim.
Hey! Oradan sinek gibi mi görünüyorum ben? Aa! Aa! Aa, kızlar! Pelerinim.
Bakın Wonderbolt'lar.
Sessiz ol. Kendinden utanman lazım. Herkesin eşyasını çaldın. Köye korku saçtın ve beni dostlarıma karşı olarak kullandın. Bu korkunç ama seni aslında anlıyorum. Çünkü bu sen değilsin. Ama bu... Bu tam bir moda suçudur. Aa, hayır, bu mücevheri almıyorsun. Kesinlikle olmaz. Bunu bana sevgili dostum Spikey Vikey verdi. Dünyanın en nazik, en tatlı ve cömert ejderhası. Ve senin gibi bir açgözlüye verilemeyecek kadar da değerli.
Al Rarity, senin olsun. Benim için seni mutlu görmek tek başıma yemekten daha değerli.
Ben, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen o kadar cömert birisin ki.
Oh, ne oldu? Yoksa şimdi de beni mi yiyeceksin? Spike, dehşet saçan ejderha sen misin?
Aa!
Ha, biri bir şey yapsın. Tamam.
Rarity, geç olmadan sana söylemem gereken bir şey var. Senin gibi bir dostum mu?
Aa, başardık. İnanamıyorum. Başardık.
Her zamanki şeyler işte.
Spike, seninle ne kadar gurur duyduğumu anlatamam.
Gurur mu duyuyorsun?
Evet. Çünkü Ponyville mahvolup gitmeden kurtarmayı başardın. Sen benim kahramanımsın. Spikey Vikey.
Sevgili Prenses Celestia, bugün dostlukla ilgili büyük bir ders aldım. Bir sürü şeyinizin olması sizi iyi hissettirse de değer verdiğiniz birine özel bir şey vermenin yanından bile geçemez. Vermenin almaktan daha iyi olduğunu, nezaket ve cömertliğin gerçek dostluğa uzandığını öğrendim. Bu dünyadaki her şeyden daha değerli. Evet, çok doğru.